Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün sizi tarih kokan sokakları ve zengin kültürel mirasıyla büyüleyen Afyonkarahisar'ın kalbinde Afyon Taşhan'a davet ediyoruz. Afyon Taşhan, adeta bir zaman yolculuğuna çıkararak bizi geçmişin esintileriyle buluşturan tarihi bir çarşıdır. Bu muazzam taş bina Osmanlı döneminin izlerini taşımaktadır. Her köşesinde geçmişin anılarına tanıklık ederken aynı zamanda modern zamanların hareketliliğine de şahitlik ediyoruz. Çarşının atmosferi, el işçiliğiyle süslenmiş dükkanları ve renkli pazar günleriyle şehre özgü bir cazibe sunmakta. Afyon Taşhan sadece bir çarşı değil, aynı zamanda bir kültür merkezi olarak da öne çıkıyor. Burada geleneksel el sanatlarından modern sanat akımlarına kadar geniş bir yelpazede eserlere rastlayabilirsiniz. Aynı zamanda yöresel lezzetlerle donatılmış kafelerde oturup bir fincan Türk kahvesi eşliğinde bu eşsiz atmosferin tadını çıkarabilirsiniz. Afyon Taşhan adeta bir zaman kapsülüdür. Bu belgeselde sizleri bu eşsiz mekanın derinliklerine götürerek geçmişin ve bugünün kucaklaştığı bu özel noktayı keşfetmeye davet ediyoruz. İyi seyirler.
Afyonkarahisar kentinin merkezinde bulunan Taşhan tarihi yapısına geçmeden önce Afyon'un kısaca tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Türklerin Afyon'a yerleşimiyle, yani on ikinci yüzyılda Türklere kapısını açan AfyonKarahisar kenti yaklaşık sekiz yüz yıllık bir KültürelMiras birikimine sahip. Taşhan yapısı da bunlardan bir tanesi. Taşhan'ın bulunduğu bölge Afyon'un kentsel tarihi sit alanı olarak tescillenen bir alan içerisinde yer alıyor. Ve Taşhan'ın yapılma nedenine gelecek olursak Osmanlı dönemine ait on yedinci yüzyıl bir han yapısı. Han, kervansaray, medrese gibi yapılar Selçuklu döneminden itibaren yapılmaya başlayarak Osmanlı döneminde gelişti, mimarisi geliştirilmiş ve külliye dediğimiz toplu yapılar haline dönüştürülmüştür. Taşhan'ın da yapılma amacı han işlevini görmesi amacıyla, yani bir nevi alışveriş merkezi, alt katında bulunan dükkanlar ve üst katında bulunan dükkanlarda Osmanlı döneminde de tüccarlar orada satış ürünlerini sunarak, satışa sunarak gelen müşterilerle ya da işte yoldan geçen kente ziyaret için gelen insanlara satış yapmak amacıyla hizmete açılmıştır. Taşhan Osmanlı dönemine ait bir yapıdır. on yedinci yüzyılda yapıldığı düşünülen Taşhan, Osmanlı mimarisinin klasik han tipolojik özelliklerini taşımaktadır. Yapı iki katlı ve dikdörtgen plan şemasına sahiptir. Açık avlulu, yani açık avlulu derken kastımız avlusunun üzerinin açık olması. Daha sonra örtü eklenmiştir üzerine. Çok büyük bir yapı değildir. Bulunduğu konum itibariyle şehrin merkezinde olmasından dolayı önemli bir yere sahiptir. Taştan yapılmıştır. Osmanlı dönemi yapılarını incelediğimiz zaman özellikle küfeki taşının yoğun olarak kullanıldığını, kesme taş, moloz taş olarak iskeletini oluşturduğunu, oluşturulduğunu biliyoruz. Taşhan'da bu dönem han yapılarına gayet uyumlu, o yapıyı tipolojik olarak da aynı özellikleri taşıyan bir mimari yapıdır.
Taşhan, yap, Taşhan'ın yapılma amacı elbette ki e, ticaretti. E, daha sonraki süreçte e, çok uzun bir süre atıl durumda kaldı. E, ve atıl durumda kalan tarihi yapıların e, maalesef yaşadığı kaderi o da yaşadı ve e, çok yıprandı yapı. E, restorasyon e, yapıldı. Daha sonra bir restorasyon projesi hazırlandı. E, uzun zamandır da e, bir han olarak han işleviyle aslında devam ediyor. İç mekana baktığımız zaman e, içeride bir avlu olduğunu biliyoruz ve e, revaklı geçişlerle, yani kemerli geçişlerle e, küçük dükkanlara açılıyor. E, ve bu dükkanlarda da işte Afyon'un e, yöresel ürünleri, geleneksel e, eserlerine dair e, satışlar sun, e, satışlar yapılıyor. Örneğin işte bir keçe atölyesi, e, tesbih atölyesi, e, ebru atölyesi, Afyon'a dair e, mesela mermerle ilgili olarak atölyelerin olduğunu e, ve bu atölyelerde gerçekleştirilen, e, ortaya çıkarılan e, ürünlerin satışa sunulduğunu biliyoruz. E, çok fazla e, çeşitlilikte e, dükkan olduğunu da iç mekanda biliyorum. Ayrıca e, işlev olarak da e, daha önceki yıllarda e, Afyon Taşhan'da caz festivallerinin, caz müzik festivallerinin yapıldığını da biliyoruz avlusunu kullanılarak. Bunun için de aslında pek çok farklı profile ait insanların kesiştiği, buluştuğu çok güzel, ilginç bir ara mekan olarak da değerlendirebiliriz Taşhan'ı. Afyon tarihi kent merkezi olarak adlandırılan bölgede elbette ki çok fazla tarihi binamız mevcut. Bu tarihi yapılar bizim kültürel mirasımız. Yani KültürelMiras geçmişle gelecek arasında bağ kuran, geleceğe miras olarak bırakılan, yapıldığı döneme ait yaşam koşullarını, ekonomisini, sosyal kültürel altyapısını bize mesaj olarak ileten yapılar aslında. Taşhan'ın haricinde bulunduğu bölgede de elbette ki çok fazla, mesela Bedesten bizim için çok önemli bir yapı diyebiliriz, çarşı. Osmanlı Bankası'nın olduğu bölge, yukarıya doğru çıktığımız zaman işte Uzun Çarşı'nın üst tarafında Çavuşbaş'ta çok fazla tarihi sivil mimarlık örneklerinin olduğunu biliyoruz. Yani konakların olduğunu biliyoruz ki bu konaklar da aktif olarak yeniden işlevlendirilip kullanılıyor. Taşhan'ın bulunduğu konum itibariyle çevresiyle nasıl iletişim, etkileşim içinde olduğuna bakacak olursak Taşhan'ın bulunduğu konumda Demirciler Çarşısı, Bakırcılar, Bakırcılar Çarşısı var ve tamamen bir ticaret merkezi. Yani bizim anlayışımızla aslında bir A V M değil ama Osmanlı döneminden bu zamana kadar süregelen bir gelenek, bir alışkanlık halinde olan ticaret merkezlerinin olduğunu biliyoruz.
Bedesten biraz önce söylediğim gibi Bakırcılar Çarşısı ve Demirciler Çarşısı'yla aslında amacına hizmet ettiğini ve işlevine karşılık bulduğunu söyleyebiliriz. Bölge kültürü derken aslında şöyle söyleyebilirim. Tarihi yapılara baktığımız zaman bu ister Selçuklu ister Osmanlı dönemi, Beylikler dönemi olsun, Cumhuriyet dönemi olsun fark etmez. O bölgede bulunduğu konum itibariyle hangi malzeme yoğunluktaysa ya da o malzemeye nasıl kolay ulaşılabilecekse genellikle mimarlar o malzemeleri tercih eder. İşte örneğin Osmanlı döneminde işte İstanbul'da ya da farklı kentlerde işte küfeki taşının çok kolay erişilebildiği için küfeki taşından çok fazla bina inşa edilmiştir. Ama günümüzde baktığımızda restorasyon sırasında işte hani andezit gibi ya da işte tüf taşı, mesela Ayazini bölgesinde şu an tüf taşının yoğun olarak taş ocaklarının olduğunu biliyoruz. Tüf taşı kullanarak, andezit kullanılarak, yani çevredeki taş ocaklarından hangi taşlar çıkarılıyorsa malzemeler de o yönde kullanılıyor. E, geleneksel e, Afyon e, özelinde değil ama o döneme ait bir e, mimari e, özellik elbette ki var. Yani tipolojik, karakteristik özellikler var. İşte e, açık avlulu olması, e, kemerlerin olması, e, taş bir bina olması, e, dükkanların önünde revak dediğimiz, yani avluyla, yani açık mekanla kapalı mekan arasında yarı açık bir mekan olarak kullanılan revakların olması gibi e, dönem e, Osmanlı mimarisi dönem özelliklerini, yani özellikle han mimarisini yansıtan bir tipolojiye sahip. Bundan bahsedebiliriz. E, yapı üzerinde e, yapılan, e, geliştirilen restorasyon projeleri zaten çok uzun yıllar süren projeler bunlar. Ya çok kolay da çizilmiyor, yapılmıyor. Yani normal bir mimari proje gibi e, süreçte çizilip hemen e, başlanmıyor, hemen start verilmiyor. E, bu noktada restorasyon projesi hazırlandıktan sonra koruma kurullarının mutlaka onaylaması gerekiyor. E, elbette ki önemli olan aslında e, harap durumda o harap durumdaki ya da yok olmaya yüz tutmuş tarihi yapıların yeniden işlevlendirilerek hayata e, geçirilmesi. Yani e, insanların insanlara e, hizmet sunmak adına o yapılara işlev verilmesi. E, bizim için çok önemli bir KültürelMiras olan Taşhan'da e, kendi işlevini e, sürdürmek anlamında önemli bir e, projeye imza atıldı. E, ve e, işlevin aynı işlev e, sürdürülebiliyor. E, bu noktada e, avlu içerisinde de e, farklı etkinlikler gerçekleştirilerek aslında e, modern bir Bakış, yani modern olarak adlandıracağımız caz müzik festivalleriyle geleneksel Afyon ürünlerini satışa sunan mekanların kesiştiği ve sentezlendiği bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bu da oldukça başarılı. İç mimari bağlamında mekanların içerisinde aslında koruma altında olduğu için tescilli yapılarda biz çok fazla müdahalede bulunamıyoruz. Normal yapının özgün halini, mimarisini korumak durumundayız. Bu yüzden her dükkan kendi içerisinde kendi satış ürünleri neyse ona göre bir takım donatılar koyuyor. İşte ne bileyim yöresel ürünlerle ilgili bir şey satacaksa mesela orada satışla ilgili işte raflar konabiliyor, tezgahlar koyulabiliyor. Zaten dükkanların önünde de o revaklı kısım dediğimiz alanda ve yukarı birinci katta da balkon diyebileceğimiz alanı taşmış durumda mekan. O, onun için iç mekanda böyle daha çok sabit kalacak donatılar değil de o an ihtiyaca yönelik ne varsa bu donatılar gerçekleştiriliyor, yani konuluyor. Malzeme anlamında da tabii ki bir kaplama malzemesi ya da işte mekan içerisindeki herhangi bir değişikliğe gidilmiyor. Tescilli bir yapı olduğu için yapının korunması gerekiyor.
Restorasyon bundan on beş yıl önce falan başladı. Ee, burası çok harabe durumundaydı. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edildi. Mimari konuda bir şey diyemem ama e, Taşhan'ın kaledeki kayalardan, taşlardan taşınarak yapıldığını biliyorum. E, bütün bu sütunların içi boşaltılmış. E, arkasından tekrar harçla doldurulmuş. Dükkanlar e, daha da gelişmiş, biraz daha küçültülmüş. E, koridorlar açılmış. Restorasyondan bu işlemler yapılmış. Geleneksel el sanatları. Mesela burada hattat var. Hattatımız e, önemli. Çünkü dünyanın en büyük hattatı Ahmet Şemsettin Karahisari Afyon'da yetişmiş bir hattat. Onun haricinde e, Yemenici ustamız var. Binanın aslına uygun bir şekilde çalışan e, deri ürünleri tamamıyla el yapımı. Antikacımız, sahafımız e, burada olması gereken e, esnaflardı. Onun haricinde yöresel lezzetler, işte iğne oyasıdır, ne bileyim ebru sanatıdır, e, bindallıdır. Buna benzer birçok sanat dalını biz burada barındırmaya çalışıyoruz.
Afyon e, Taşhan'ın bin altı yüzlü yılların başında Arasta olarak yapılması önemli. Yani e, eskinin alışveriş merkezi gibi düşünelim. Yemenici esnafı birleşerek yapmış. E, biliyorsunuz Arasta'da aynı tür esnafın bulunduğu çarşı demek. E, o açıdan bir önem taşıyor. Yani eskinin ilk arastalarından olması önem taşıyor. Onun haricinde de e, Osmanlı eseri olarak e, günümüze kadar yaşaması, mimarisi, mimari özellikleri önem taşıyor. E, turizme kazan, kazandırıldıktan sonra da e, kültür ve sanat etkinlikleriyle halkla buluşması önem taşıyor. E, burada olabildiğince çok etkinlik yapmaya çalışıyoruz. E, işte konserler, Klasik Müzik Festivali'nin birkaç konser ayağı burada yapıldı mesela. Onun haricinde defileler, e, sergiler, söyleşiler, e, müzik programları, antika müzayedeleri, kitap e, müzayedesi. E, bu tür sanatsal etkinlikler yapıyoruz. E, belirli günlerde yeri geliyor semazen e, gösterisi yapabiliyoruz. Halk oyunları gösterisi yapabiliyoruz. Mesela en son Cumhuriyet Bayramı'nda e, folklorcu arkadaşlar hem Sarı Zeybek'i canlandırdı hem de e, Zeybek oyunu oynadı. E, burası sürprizlerle dolu. Her an her etkinlik çıkabilir. E, burası tabii eskinin arastası ama restorasyon yapıldıktan sonra da e, çeşitli fikirler ortaya atıldı. E, buranın işletmecisi olarak benim e, düşüncem burada Afyon'la ilgili el sanatlarını bir araya getirip e, dışarıdan gelen turistlerin Afyon'la ilgili birçok şeyi tanımasını e, sağlamaktı amacımız. E, bunu bir nebze pandemi döneminden önce gerçekleştirdik. Şimdi de bu yolda hızla ilerliyoruz. Dışarıdan gelen ziyaretçiler Afyon'la ilgili birçok el sanatını, lezzeti e, burada bulabiliyor. Nostaljik bir ortamda e, bin altı yüzlü yıllara kadar e, gidebiliyor. E, eski fotoğraflara baktığımızda içerideki odalar biraz daha genişmiş. Restoran, restorasyonla e, odalar biraz daraltılmış. Dikkat ettiyseniz kapı girişleri çok alçak. O da eski ahilik kültürüne sevgi saygıya dayanan e, bir hareket. E, İnsanlar dükkanlara girerken eğilerek giriyor, eğilerek çıkıyor. E, bu da e, yapının kullanımında önemli bir e, bizim dikkatimizi çeken özellik.